Kanalıma hoş geldiniz. Gelirlerim ihtiyaç sahibi insanlara gidiyor. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Zil butonumu aktif ederseniz de bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Evet, kalktık. Ve şimdi çocukları okula bırakmak için çıkacağız. Tarçın Bey'le çıkacağız bugün. Sonra ne mi yapacağız? Sonra bankada biraz işlerim var. Daha sonrası izlemede kalın. Ne oldu? Gidiyor mu abiyle abla? Bak. Nasıl kızıyor onlara, nasıl kızıyor? Ama okula gitmek zorundalar. Okula gitmek zorundalar. Ama gitmek zorundalar. Tamam, git camdan bak o zaman. Git o camdan bak. Hadi git o camdan bak. Tamam, camdan bak. Heh. Abiyle ablayı okula da bıraktık.
Thank you.
Şaşırıyorlar değil mi seni görünce böyle? Ha?
That is a classic. Can I take a photo of that?
We got we, we got one more.
Yok. Dışarı çıkart da dışarıda görsün istersen.
Yes. Uh,
No, leave it in there.
Kutuda görsün. Kutuda demek yenge.
oh, you want it inside?
Yeah, in the.
Okay.
Is it a Pomeranian?
Yeah.
Yeah, it's a pom.
Yeah, we used to have a Pomeranian. That's why my wife. Um, that is that is an absolute classic. This one. How old is she? He or she?
He, he he's two years old.
Yep.
We've got one more. Uh, that's a month.
Yep.
We just got we just got a baby that's ten days old.
Oh, okay. Oh, really? So do you breed them or?
And we, we, we don't normally breed them.
Yeah.
They just yeah
Yep, just happen.
Biz gezerken gezerken neresini bulduk? Bak bu resmi gördün mü?
He's have a overcoat on as well.
yeah.
Tam burada. Tam şu köşeye drone düştüydü.
Şuraya düşmüş.
It is a mini James Bond. It is.
Tarçın her gittiğimiz yerde şey. Famous.
Right, so you want to help these guys.
Biz geldik. Çocukları almaya geldik ama yağmur yağıyor. İnemeyeceğiz aşağı. Tarçın o yüzden şu an üzülüyor. Üzülüyor musun oğlum? Üzülüyor musun anne? Eyşan. Eyşan gel. Gel Eyşan. Gel. Oğuzhan. Abisi. Abisi gel. Tarçın'ı al. Gel abisi. Al abisi. Benim oğlum havlamayı çok seviyor. O yüzden böyle devamlı. Yeter be. Paşam benim ya. Cüzdanımı da çiğnemiş bu arada. He? Çiğnedin mi cüzdanımı oraya? Oraya buraya oraya buraya zıplaya zıplaya. Ne cüzdan bırakıyor ne çanta bırakıyor ya. Sallanıp durma, kahvem var.
Papyonunu yedim. Bak ya. Otur. Gitmeyeceğiz. Yağmur yağıyor, görmüyor musun? Silecekle çalışıyor. Eşan Sultan'ın korkulu rüyası yağmur yağıyor. Şimdi şöyle gelir, eğer şemsiyeyi de çantaya koymadıysa şöyle yapa yapa gelir. Saçlar ıslanmasın da saçları böyle kıvır kıvır olmasın diye. Otur. Good boy. Hayır, tıraş olduktan sonra tasma da buraya şey geliyor. Bol geliyor, bol. Annesi gibi bütün kıyafetler büyük geliyor artık çocuğuma. Ne? Değil mi daha? Bütün kıyafetlerim büyük geliyor. Ne? Tamam tamam. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Yüzüz patlatalım mı? Yüzüz patlatak bari, ne yaptık ya? Çocuklar beklerken daha biraz vakit var. Oğlum ya. Oğlum ya. Oğuzhan abi daha yeni temizledi bu arabayı değil mi? O gün de bir şey gördüm. Slime'la böyle arabanın her yerini temizliyorlar böyle. Slime yapıştırıyor yapıştırıyor. Dedim hadi oradan. Slime zaten yapışkan bir şey. Her yere yapışacak. Bir dahakine daha çok toz olacak. Ha? Sinsirellaların sevdiği kadar var değil mi? Patlamış patlamış. Gittiğim zaman bulamıyorum. Bulup alamıyorum çoğu zaman. Ne çok yiyorsunuz kız. Benden çok alıp yiyorsunuz ha. Hayır, ta Almanya'dan, yani Almanya'dan benim bir takipçim diyor ki ben yarın Aldi'ye gideceğim, bakacağım ondan var mı? Canım benim. Kesin vardır. Git bak. Sen al kuzum, sen ye, sana afiyet olsun. Bana destek veren herkese her şey feda olsun. Destek vermeyenlerin de kaynanası miras kalsın. Görünce felaketi yaşasın. Her zaman söylüyorum bak. Hadi al, hadi, hadi. Bu da ortakçım zaten. Evde de zaten yemek tabağına zaten küçücük midem var. Şöyle az bir şey koyuyorum. Oradan Çakır miyav. Buradan bu böyle gözüme bakıyor. Öbür taraftan ince boynunu büküyor. Süt çekiyordur diyor. Biraz ona, biraz ona, biraz ona derken Tarçın şimdi elimde bir şey var diye hevesleniyor. Benim tabağımda gene bir şey kalmıyor. Bunun nasıl bir şey olduğunu merak ediyorsunuz. Bu böyle ve kıvrık kıvrık aslında tüm bir parça. Bunun yakında bana sponsorluğu falan gelir yani, bekliyorum. Kesin gelir. Tüm bir parça, ben kırık kırık yapıyorum bunları böyle. Yani şöyle kare biçiminde tüm bir parça. Keşke kırmadan önce göstereydim. Ha? Var mı ki başka? Bagajda var on tane daha ama bilmiyorum. Neyse göstereyim onu da. Ben böyle paketinde kırıyorum onları. Ondan sonra böyle ufak ufak. E çünkü benim de ortakçılarım çok olduğu için. Böyle e, parmağımı ısıracaksın bebe. <laughs> Oğlum kıyafetler hep büyük geliyor. Onları bir overlockla böyle kenarlarından falan bir almam lazım. Azıcık bir küçültmem lazım ama kendi kıyafetlerimi küçültemiyorum. Çünkü orijinallikleri bozulur diye. O gün eşim zaten sağ olsun ben sevdiğim şeyleri aldıydım. Beymen'den, Ankara'dan. Onlar hep bana büyük geliyor diye onların hep küçük bedenlerini sipariş etmiş. Sağ olsun kargom da geldi. Çok mutlu oldum. Teşekkür ediyorum.
Döktük hep. Hep döktük oğlum. Evet, okulda yavaş yavaş dağılmaya başladığına göre biz de yavaştan yavaştan abiyle ablayı alıp evimize gidebiliriz. Yok. Ne çok yedin ya. Bir, bir bana kalmadı ya. Bana kalmadı oğlum. Bana kalmadı oğlum. Ya şimdi köpekten tiksinen insanlar varmış. Köpeklerden evet tiksinebilirsin. Sokak köpekleri nereye girdi, nereye çıktı, hani e, ne yediği ne içtiği belli değil ama benim köpeklerim nereye girdiği, nereye çıktığı, <laughs> ne yediği, ne içtiği belli. O yüzden ben onlara mama alırken bile dikkat ediyorum, özen gösteriyorum hani. Onlar da helal yiyor yani, şey değil. Değil mi oğlum? O yüzden hani tiksin, benim tiksinmeme gerek yok diye düşünüyorum ya. Ne bileyim. Bunun neyinden tiksineceğim bir de? Küçücük bir şey. Küçücük bir şey. Kendilerini de temizliyorlar zaten. Zaten hemen kızmaya da hazır. Anası gibi hemen kükreyecek. Kız oğlum onlara o zaman. Kız onlara. Kız onlara. Niye gelmiyorsunuz da? Bir yandan da yemek bekliyor ama. Ay kütürdetmeye bak. Kütürdetmeye bak. Ya tamam ya, yeter ya. Hayır, hepsini sen yedin ya. Hadi hadi. Aa, elimi de yiyeceksin. Otur. Tamam, bitti. Gidiyoruz. Bitti. Fazlası zararlı çünkü şey kabız yapabilir onu. O yüzden. Cüzdanımı oraya mı koyayım buraya mı koyayım bilemedim. Tarçın üstüne basıp duruyorsun annem ya. Lazım çünkü lazım. Çünkü şarj aletli. Şarj edebiliyorum. Daha önce takipçilerim görmüştür. Telefonumu, telefonumu arıyorum ha, telefonun orada. Telefonun üstüne koyduğum zaman buradan şarj ediyor. Hem cüzdan hem sigaramı, çakmağımı, her şeyimi içine alıyor. Yani kocaman kocaman çantalar taşımama gerek kalmıyor. Öyle. Ama Eşan Sultan'ın telefonu burada kalmış. Bak Eşan Sultan'ın telefonunun arkasında da çok güzeller, çok güzel. Eşan Sultan telefonuyla göstereyim. Böyle koyduğunuz zaman tam böyle bu biçim. Yani şu an oradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Evet. Eşan Sultan zaten kapak resminde. Kızım benim ya. Çok seviyor hayvanları, çok seviyor. Hayvanları sevenden zaten zarar gelmez. Benim çocuklarım da çok merhametli büyüdü. Hayvanlarla büyüdü. O yüzden iki ayaklı hayvanlardan e, her zaman zarar gelir ama dört ayaklılardan korkmayacaksınız. Yani iki ayaklı derken tavuk mavuk da değil yani ha. Normal. İnsan cinsi olanlardan. <laughs> Kuzum benim. Hadi bakalım. Aa, evet. Geliyorlar. Hemen alalım ve gidelim. Evet, eve geldim. Bamya yemeği yapıyorum. Hemen göstereyim size bamya yemeğimi. Kıymalı bir bamya yapayım dedim. Amcalar on tane bamyayla bir kavanozu doldurmuşlar. Şuna bak, kepçeye kadar. Bir kepçeye bir bamya geliyor. Bu nedir ya? Bu nedir ya? İnsan yiyecek bunu ya. Bu bak, bu bamya normal bamya. Bu da hormonlu bamya. Şuna. Allah'ım, neyse. Neyse neyse. Yoğurtlu makarna yapacağım. Çocuklar neyi sevdiğinden. Ocağımı yine kirlettim ama bu sefer buhar makinemle temizleyemeyeceğim. Kıymasını da hazırladım yoğurtlu makarnanın. Bir sarımsaklı yoğurt yapayım. Çünkü buhar makinemin ucu kırıldı. Kimin nazarı değdi lan? Ha? Kimin nazarı değdi? <laughs> Bir değil, iki tane ucu birden kırıldı. O yüzden ne küçük uçları kullanabilirim ne büyük. Online sipariş vermem lazım. O da on dört günde falan geliyormuş. Neyse, o da geçer. Onu da alırız. Şimdi benim minnoşum burada uyuyor. Şurada, şurada. Neden orada uyuyor? Bebeği oraya koymuştum ben. Çünkü dışarıya attım çadırı, görüyorsunuz. Suyu dökmüşler içine. Islanmış biraz. Şöyle çekeyim. Biraz ıslandığı için ben onu hemen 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 tamam hadi. Hello de. Hello de. Good girl. Good girl. Good girl. Good girl. Dombilik. Dombilik seni. Anne kadar oldun dombilik. Evet, gözünüzün önünde bebeğimiz yavaş yavaş büyüdü. Ve büyümeye de devam ediyor. Gözleri hala açılmadı. Neden açılmadı bilmiyorum, hala açılmadı. Annesi devamlı yalıya yalıya temizliyor onu. Kuzum benim ya. Evet, çadırı dışarı attım çünkü su dökmüşler, ıslatmışlar. Temizleyeceğim. Oraları temizleyeyim, ondan sonra geri alayım. Neden döktünüz suyu? Minnoş. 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 Hı. <laughs> Çok fenasın sen minnoş. Annesi, annesi, annesi. Habire yavrusunu temizleme derdinde. Habire, habire. Hı? Sen ne güzel bir anne oldun ya. Sen ne güzel bir anne oldun kuzum benim.
Hayır, bugün neden bu köşeyi seçtiniz? Ben onu anlamadım İnci Sultan. Neden? Yatağını getireyim buraya mı koyayım annem? Yatağını buraya koyalım o zaman. Hı. Bugün de burada yatmak istedi, bilmiyorum. Bugün de burada yatacak o zaman. Hadi bakalım. Ha, habire temizle sen. Habire temizle. Heh. Habire temizle sen. Ağzını yerim senin ya. Ne oldu? Bir yerleşemedin, hayırdır? Bir yerleşemedin, ne oldu? He, ne oldu? İlla köşeye köşeye gidiyor. İlla köşeye, hani bebeğin üstüne gelmemek için dibe dibe gidiyor. Yavrum benim. Bebek rahatsız olmasın diye. Bak. Kuzum benim. Hı. Anneciğim o burada dursun, sen de ortaya gel. Buraya gel de orada yat. Ta köşeye niye gidiyorsun? Ha? Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Bak. Sevgi yumakları bunlar ya. Bak. <laughs> Evet, bugünlük de böyle olsun diyorum. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.